Süt alacağım.
on beş lira.
Tamam. Kart.
Tabii ki temassız özelliği var mı?
Yok.
Şifrenizi
iki bin yirmi bir yılını da gıda yılı olarak ilan ettik. Yani pandemi artık bize sağlıklı gıdaya ulaşmayı zorunlu kılıyor. Dolayısıyla bu yıl içerisindeki çalışmalarımızın tamamında bunu yapacağız. Bizim bu geçen yılda devam eden bir Nilkop adını vermiş olduğumuz bir tarımsal kalkınma kooperatifimiz var. Bu ko- kooperatifimizin kanalıyla yeni alanlar, birimler açmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da bunun üretimini de alanlarda yapmaya çalışıyoruz. İşte bu bugün burada bulunduğumuz noktada ilkini açmış olduğumuz Nilüfer Bostan markasıyla açmış olduğumuz bir merkezdeyiz şu anda. E, doğala gel, bostana gel e, şeyle, sloganıyla e, çıkıyoruz. Şu, bu, şu gördüğünüz yerde sağlıklı gıda olarak yüz iki çeşit gıdamız var. E, bunları nereden temin ediyoruz derseniz, bunları on yedi tane bu anlamda ko- yapmış olan kooperatiflerden şu anda bu kooperatiflerin şeyi artacak tabii. Onlardan Türkiye'nin değişik noktalarında, Bursa'nın da değişik noktalarında kooperatiflerden ve aynı zamanda da derneklerden, yani kadın dernekleri de dahil olmak üzere onların yapmış oldukları sağlıklı ürünleri, hijyenik ürünleri burada e, tüketiciyle e, paylaşıyoruz. İşte bugün ilk olarak sütümüz baş, e, başladı. Bu süt de e, Türkiye'nin e, de de çok e, aslında ari dediğimiz e, bu vasıfta olan sütlerden bir tanesi. E, Bur- Bursa'da üretilen bir süt, Er-, Ermaksan'dan almış olduğumuz bir süt e, çeşidi. Burada bu Türkiye'nin birçok yerinde bulamazsınız. Zaten satışı yasaktır. Ari kotunun olması lazım bu tür sütlerde. Buradan bütün tüketicilerimizi bu sütlerden faydalanmalarını çok iyi, çocuklarımıza da gelişmesine de sağlıklı bir şekilde hizmet edebilecek bir ürün olarak bugün ilk olarak onu da hizmete sunduk.
E, Nilüfer Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak ürünleri e, çeşitli kooperatiflerden temin ettik. Yaklaşık on yedi on sekiz tane kooperatifin burada ürünleri var. Artı dört tane kadın derneğimizin e, ürünleri var. E, bu ürünleri yerlerinde giderek nasıl imal edildiklerini gördük. Tattık bir kısmını ve ondan sonra e, raflarımıza koyduk.
Ee, ari süt belgesi almak çok e, kolay değil. E, çünkü çok hijyenik bir ortamda bu işi yapıyor olmanız lazım. Ve hayvandan sağlanan sütün hiçbir şekilde ele değmeden, havayla temas etmeden direkt olarak ambalajına girmesi söz konusu. Yani burada herhangi bir ısıl işlem uygulanmadığı için süt hayvanda neyse e, şişede de o şekilde.
Bunu şey yap da benim artık reklamını yapalım.
Lahana turşu. İşte e, koymaya başladıktan itibaren özellikle koymaya